Atlayayım bari denize. Hop. Annem babam uyanmadan. <clears throat> Şurada da biraz yatayım hop. Ana krem yenmeyi unuttum. Burada krem de yok. Ne yapacağım ben şimdi? Şunu cildime süreyim. Heh. Biraz ders mi çalışsam? Evet evet. Ders çalışacağım. Ay. Hemen şuradan ders çalışayım. Beş saat sonra. Ay günaydın. Ha, kızım bu ne hal? Sen kalktığında hiç ders çalışmazsın. Ya anne işte ne güzel çalışıyorum, ona dua et sen ya. Okula geçmek için yapıyorsun bunu biliyorum. Ama senin okulun yok ki, ben seni okulumdan çıkarttım. Ya anne, ben o okulumu çok seviyordum ben. Tekrar aç, tekrar on beni yazdır. Ha? Sen hiç böyle istemezdin kızım. İstiyorum artık. Seviyorum öğretmenimi, arkadaşlarımı. Yazdı yok güzellerimi. Tamam kızım, yazdırırım. He bu arada babanı da uyandırıyor, uyandırdıktan sonra şey yapacağız. Denizde yüzeceğiz. Ondan sonra da gezmeye gideceğiz. Üstünü giyin, tamam mı? Of ya, nereye gideceğiz? Anneannemlere ya. Of! Ben istemiyorum anneannemlere gitmek. Ha? Kızım bu kadar da yeter. Ha? Tamam ya. <laughs> Ben ders çalışıyorum. Çık odamdan. Tamam. Burada evin anahtarı var. Şöyle çaktırmadan gideyim. Çık çık. Allah Allah. Neyse biraz da ben yatayım şöyle.
Of ya. Sıkıldım artık anneannemlerden. Neyse ben ders çalışmaya devam edeyim. Bir günün içinde kaç saat vardır? Kaç saat vardı? yirmi dört saat. Bir günde kaç hafta vardır? beş. Bir günde kaç yıl vardır? on iki. Tamam, ödevim de bitti. Ya tokamı çıkartacağım ya. Ef. Şunu şuradan şöyle koyayım. Şunu şuraya koyayım. Tamam, ben de biraz kitap okuyayım. Ben kitabımı alayım. Bunu çok seviyorum bu kitabı. Veya şöyle. Çok güzel. Hmm. Bir varmış bir yokmuş. Evler zamanlar içinde, kafur zamanlar içinde Pamuk Prenses diye birisi varmış. Bana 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 bana. Bıtı bıtı bıtı. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir kitap? Hemen bitirdim. Ama ben bundan nasıl ineceğim şimdi? Yatağıma mı atlayacağım? Dur bakayım. Oy! Allah, gözümü kapattım. <laughs> Çok komik. Bakalım anahtar neredeymiş? Anahtar. Şu dışarının resmini çekeyim. Allah, nasıl çekeceğim ama annem buraya koymuş sanki. Dediğim gibi. Çık çık. Bakalım. Ya bu ne ya? Ha, hep çiçek şeyini göndereceğim. Heh. Çok iyi. Heh, şunu da çöpe atarım artık. Ay. Çık çık. Şöyle şuraya koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Şunları da çöpe atacağım.
Neyse bunu yiyeyim. Piş, ha, piş, ha, piş, ha, piş. On saat sonra. Ay. Günaydın. Günaydın. Sen benim pijamamla mı yattın? Çok komik olmuşsun. Aa, senin pijaman mı bu? Aa, hakikaten çok komik ya. Gel kızı uyandıralım da. Kız uyudu şimdi. Keyif yapacağız. Ondan sonra gezmeye gideceğiz ya. Ona yalan söyledim aslında. Ay, gezmeye alışveriş merkezine gidecektik değil mi bey? Evet ya. Gel. Bu kapı niye biraz açık? Burası nere? Allah Allah. Burada bir şey var. Neyse kızım. Kızım. Allah. Ya buraya nasıl oturdum ben? Kızım. Efendim anne. Of. Üstünü giyme de gideceğiz. Tamam. Ben hemen çıkayım. Aa, aa, kapı açık. Eyvah, şimdi nane yedik. Ha, kapı nasıl açık olabilir? Ben kilitlemiştim. Kızım. Kızım sen mi dışarı çıkıp resim çektin? Evet baba. Size verecektim onu ben siz uyandığınızda. Ha, tamam ya. Gel hadi. Üf, tamam. Hediyemi yıkayayım. Wow. Wow. <laughs> Allah. Hı. Ay evet ya. Hadi gidelim. Tamam bey, çocuk giyinsin.
yirmi saat sonra. Bu çocuk nerede kaldı? Geliyorum anne. Of ya, bir giyindirmediler. Şuradan şöyle en güzel şeyimi giyeceğim. En sevdiğim. İşte bu. Aa! Olamaz. Hayır. Aa! Gel buraya. Kızım sen niye benim sözümü dinlemiyorsun? Özür dileyim baba. Ay, tamam şimdi affediyorum. Yuppi. Beni bırak bakayım yüzebilecek miyim? Hayır kızım. Uy, burada yüzebiliyorum ama. Bak yine. Evet, orada yüzebiliyorsun. Evet. Ama buralarda da yüzebiliyorum. Şaka yapmıştım. <laughs> Sen ilk önce gir diye. Aa, kızım ya. Aa, baba çekil. Neyse kızım sen artık çık. Of. Ya şöyle bir güneşleneyim. Şurada. Allah. Binemiyorum. Hop. Allah! Ne oluyor be? Attı bu benim üzerimden. Neyse. Ben de biraz güneşleneyim. Hey, beni unuttunuz. Hop. Ay biraz sulandım geldim. Ay. on saat veya yirmi saat sonra. Baba biz arış alışverişe gitmeyeceğiz mi? Gideceğiz kızım da. Geç kaldık. Eyvah. Hemen gitmemiz lazım. Beni bekleyin.
Ay gelene kadar bari uyutalım şu çocuğu ya. Evet ya, biz kuzenleriyiz ya, şaşırmasınlar ya, of. Hadi. Geç bakalım. Bakalım şurada bir şey var mı? Neyse biz de uyuyalım. Tık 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 tık. Aa geldiler. Yuppi! Yuppi! Ee, biraz çok oldu. Bey! Hey! Of! Mert! Ay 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 geldiler mi? Geldiler mi? Ay! Geldiler. Allah Allah. Çıktı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Girebilir miyiz? Ha, girin girin. Oo, bayağı da iyiymiş ha eviniz. Biraz öyledir. Kuzen. Kuzen. Emily. Masal. <laughs> Gel biz oyun oynayalım, tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Ana, yakınalım mı? Olur. Çok güzel. Hi. <laughs> Allah, perdeyi açtım. Oh, çok güzel oldu vallahi. Ya evet ya, ama gitti bütün su. Neyse. Ya senin çekmecende hiçbir şey yok mu ya oynayacak? Senin hiç oyuncağın yok, nasıl oynuyorsun? Yo var. Aslında ben onları şöyle yapıp getiriyorum. Aa tamam, göster bakalım. Hepsi.
Aa, bunu nasıl yaptın? Çok güzel. Benim. Bu da benim. Bu benim olabilir mi? Hı? Tamam. Yay! Oyuncağım oldu. Piu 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 piu. Ay, kızım karıştırma oraları. Yok karıştırmıyor. Yok karıştırmıyor Melis abla. Ha tamam o zaman. Yay. Neyse ben biraz yatabilir miyim? Ben şuraya diğer yatağı da çekeyim dur. Ee, Ha, çektik sonunda. Evet ya. Hadi. Ben burada uyuyayım, misafirim ben. Tamam. Ay ne yapıyorlar acaba? Ben bir bakayım. Ay uyumuşlar. Uyumuşlar bizimkiler. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne? Kızım! Ah, ah, anne ne oldu ya? O yatağı nasıl çektin sen? Kızım, misafir yatağına nasıl yatarsın? Ya anne. Misafirim çünkü. Ha doğru. Evet. Özür dileriz çocuklar. Hiçbir sorun yok. Gel uyuyalım biz ya. Of. Neyse biz de şöyle bir uyuyalım ya. Tamam. Gel biz de konuşalım kanka. İyi, nasıl gidiyor? İyi işte ya. Biraz kötü gidiyor iş ama neyse. Bence güzel gidiyordur. <laughs> Ha ha ha. Neyse biz de maske yapalım gel. Ay maskemiz bittiğine göre. Neyse biz gidelim ya. Tamam kanka. Ay biz gidelim. Biz gidelim kanka ya. Tamam ya. Emily hadi. Ha? Ha? Tamam. Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Onlar gittikten sonra bunu çok özleyeceğiz onları. Neyse. Şunu şuraya koysana kızım ya. Of. Hadi osur. Televizyon mu yaptırsak şuraya? Ha, güzel fikir. Ha. Televizyon yaptıklarından sonra. Heh, yaptırdık sonunda. Ben çizgi film açacağım. Aa, çizgi. Neyse biz de uyuyalım gel. Çok uykum var. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay. Evet, bu videodan da bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.